8 Kadın 8 Hayat projesi için 8 ünlü kadın poz verdi. Şiddet gören kadınların işlendiği O Ben Olabilirdim isimli projede sanatçılar özel makyajla tanınmaz hale geldi.
Uyanmak için ölümü bekleme.
Hülya Avşar, Ayşe Paşalı, Bergüzar Korel, Melek Karaarslan, Nur Fettahoğlu, Gülşah Sarcan oldu, kadına şiddeti bir kez daha gözler önüne serdi. Ayşe Paşalı, Melek Karaarslan, Şefika Etik, Meral Tahta, Ceylan Soysal, Mehtap Civelek, Gülşah Sarcan, Selma Civek. Kimi tek bir kurşunla, kimi onlarca bıçak darbesiyle, kimi de boğazı kesilerek çocuklarının gözü önünde hunharca katledildi. Aylarca tuvalette esir edilen de vardı aralarında, yaşarken ölenler de. Her biri eşti, anneydi, kadındı. Ancak hepsinin kaderi aynıydı. Hepsi şiddet kurbanıydı. Zeytinburnu Belediyesi'nin Aile Kadın Destekleme ve Engelliler Merkezi, bir daha olmasın, toplum bilinçlensin diye hayatını kaybeden 8 kadını 8 ünlüyle hatırlattı. 8 Mart 8 Kadın Projesi kapsamında kamuoyunun tanıdığı 8 kadın sanatçı, uğradıkları şiddet sonucu hayatını kaybeden kadınlarla empati kurulması için o ben olabilirdim dedi. Hülya Avşar, Bergüzar Korel, Nur Fettahoğlu, Burcu Esmersoy, Meltem Cumbul, Ezgi Mola, Dolunay Soysert ve Songül Öden özel makyaj ve kostümlerle hayatını kaybeden 8 kadının yerine geçti. Bu çok özel kareler fotoğraf sanatçısı Mehmet Turgut ve yönetmen Emrah Gültekin'in prodüksiyonuyla objektiflere yansıdı.
Uyanmak için ölümü bekleme.
Hiçbir neden şiddetin gerekçesi olamaz.
Her sanatçı yerine geçtiği kadın sanki hayattaymış gibi onun duygularını anlatan bir de mektup yazdı. Yazılan bu mektuplar video çekimi sırasında da kayda alınarak kamu spotu oluşturuldu. Projenin çekimi sırasında yaşanan duygusal anlar ve 8 kadının yazdığı mektup 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nden bir gün önce bir etkinlikle duyurulacak. ZeytinburnuBelediye Başkanı Murat Aydın'ın ev sahipliğinde yapılacak olan toplantıya Emine Erdoğan, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, projede yer alan sanatçılarla basın dünyasından çok sayıda isim katılacak.